Fiyat listesi tanımlama. Stok ve sevkiyat yönetimi altında yer alan fiyat listesini tanımlayabilmek için önce tanımların altındaki malzeme fiyat tip tanımlarına gidiyoruz. Burada fiyat tipleri için örneğin taksit, kredi, peşin vesaire gibi alışta mı satışta mı kullanılacak, aktif mi, sıra numarası var mı, ismi, bu fiyat tipinde bir şey oluştuğunda sistem kendisi otomatik bir vade günü atacak mı? Ya da vade günü değil bir vade tarihi mi atacak? Vade tarihi mi atacak ne işimize yarıyor? Eğer bazı sektörlerde standart bir vadeye eşitleme vardır. Ne zaman alırsa alsın o vadeye gider. Ve bu bir tarihe denk gelir. Örneğin tarım sektöründe harman zamanı, kurban zamanı vesaire gibi bankacılık sistemlerinde de sıkça duyduğunuz işte şu tarihte başlar, şu tarihte vade şu tarihe kadar. Bugün alırsam kurban zamanı için 20 günüm var. 3 ay önce alsaydım kurban zamanı için işte 90 gün vadeliydi. Ya da 10 gün öncesinde alırsam 10 gün vade olacak. İşte bu tür durumlarda eğer vade tarihi belirli bir tarih ise, ne zaman alırsa alsın vadesi o tarihe gidiyor ise buradaki bu fiyat tipi için vade tarihi giriyoruz. Eğer B2B kullanılan bir yer ise ve bu tanımlamış olduğumuz fiyat listesi de B2B'de de geçerli olacak bir fiyat tipi ise bunu da işaretliyoruz. Ve buna göre fiyat listesinde kullanabileceğimiz fiyat tiplerini buraya giriyoruz. Bu illa taksit, kredi kartı, peşin diye tanımlanmak değil. 30 gün vade, 60 gün vade, 90 gün vade gibi fiyat tipleri de olabilir. Toplam fiyatı, parakende fiyatı, yurt içi fiyatı, yurt dışı fiyatı gibi farklı fiyat tip isimleri de olabilir. İhtiyaç her ne ise burada buna göre fiyat tiplerini tanımlıyoruz. Fiyat tiplerini tanımladıktan sonra stok ve sevkiyat yönetimindeki fiyat listesine gidiyoruz. Ve burada gelip yeni bir fiyat listesi oluştur diyoruz. Yeni bir fiyat listesi oluştur dediğimizde eğer bu bir şubenin fiyat listesi ise hangi şubenin? Açıklama, fiyat listesinin adı ne? Biraz önceki isimde olduğu gibi. Fiyat listesi ne zaman başlayacak ve ne zaman bitecek saatiyle birlikte ve nasıl bir fiyat olacak? Alış için mi, satış için mi?
Alışlarım için bana tedarikçilerin gönderdiği bir fiyat listesi mi bu? Yoksa benim satış için oluşturduğum bir fiyat listesi mi? Bunu da seçtim. Sonra da biraz önce tanımlamış olduğumuz fiyat tiplerinden hangilerini bu fiyat listesinde kullanacaksam tek de olabilir, birden fazla da olabilir. Bunu da seçtim ve fiyat listesinin başlığını oluşturmuş olduk. Fiyat listesinin başlığını oluşturduktan sonra altındaki malzemeler kısmına gidiyoruz. Burada malzeme ekle, ürün ya da hizmet ekle diyerek bakın gördüğünüz gibi tanımlı olan stok kartlarımız geldi. 3 fiyat tipi seçmiştik. Bu 3 fiyat tipi de geldi. Danışmanlık bedelinin peşin fiyatı ne? Taksit fiyatı ne? Kredi kartı fiyatı ne? Daha önce neymiş? Bu bilgileri de gördük. Buna göre girdik. Girdikten sonra kaydet demeden önce mutlaka hangi satırların bu değişikliklerle kaydedilecek ise onların seçilmesi veya hepsini seç deyip kaydet demek gerekir. Eğer seçili olmaz ise sadece hangisinde işaret varsa onu atacağı için buraya yazılmış olan bilgiler de gidecek demektir. Bu riski üstlenmemek için burada bu seçimin yapılması lazım. Bunları yaptıktan sonra buraya fiyat listesini oluşturduk. Ancak ben bunu fiyat listesini oluştururken şuradan bir ürünün adına göre ya da satıcıya göre ya da grubuna ya da kategorisine ya da alt kategorisine göre laboratuvarlar için sadece akredite olduklarım ya da olmadıklarım ya da sadece ürün ağaçlarına fiyat gireceğim ya da sadece bu fiyat listesine daha önce eklenmiş olanları getir, diğerlerini getirme gibi seçenekler ile aşağıdaki listeyi daraltabiliriz. Bu daraltmadan sonra fiyatlarımızı da girdiysek tamam diyerek fiyat listesine bu kartlarımızı atıyoruz. Bunları attıktan sonra kaleme basarak satırda da düzeltme hem fiyat hem para birimini ya da çift tıklamak veya buna basarak ya da fiyat listesinden kaldırarak veya log bilgilerini görerek bir bilgi doküman varsa onu ekleyerek, yorum yaparak düzenlemelerimizi yapabiliriz. Tabii ki bu noktada bazen karşı taraftan bize bir fiyat listesi gelebilir ya da biz bir Excel'de uzunca bir stok listemizin Excel'de çalışmasını yapmış olabiliriz. Eğer böyle bir çalışma yaptıysak buradan Excel'den içeriye aktarım dosyası vardır. Bu seçilerek o Excel dosyasından içeriye aktarım yapılabilir. Bunu yapmak için de Excel'den aktarım özelliğinin ve lisansının aktif edilmesi gerekir.
Ancak bütün bunlar yapıldı. Buraya fiyatlar girildi. Şimdi bu aşamada yapabileceğimiz bazı işlemler var. 1. Ben bu fiyat listesine girmiş olduğum fiyatları stok kartına tanımlamış olduğum ve stoğun kendi üzerinde bulunan fiyat bilgilerindeki satış fiyatı kısmına taşımak istiyor olabilirim. Sadece fiyat listesinde değil, buraya gelsin. Veya alış fiyatıysa alış fiyatı kısmına taşımak istiyor olabilirim. İşte böyle bir durumda buradaki fiyat listesini seçerek üzerindeki 3 noktaya veya sağ tuşa basıp buraya tanımlamış olduğum liste fiyatlarını malzeme kartına aktar deyip buradaki girilmiş olan fiyatları satış fiyat tipi ise satış fiyatına aktarır, alış fiyat tipi ise alış fiyatına aktarır. Buradan oraya bilgi güncellenmiş olur. 2. Eğer bu bir müşteri için fiyat listesi ise, bir müşteriye özgü fiyat listesi ise ve ben stok kartının altındaki müşteriler kısmında yer alan fiyata ben bunu aktarmak istiyor isem, o zaman da yine fiyat listesine gelip buradaki yazmış olduklarımı liste fiyatlarını müşteri kartına aktar diyerek hangi fiyat tipini aktarayım? Tek seçim bir tanesi olmalı. Peşin olanı tamam dediğim zaman burada yazılmış olanları gidecek stok kartındaki müşteriler kısmına, eğer buradaki de müşteri eşleştirilmiş ise tabii ki aktarmış olacak. Eğer bu fiyat listesi satın alma için alış fiyat tipli bir fiyat listesi ise o zaman satıcı kartına aktar diyerek bunun satıcı kartına aktarılabilir. Bunlar buraya oluşturmuş olduğumuz fiyat listelerini stok kartındaki ilgili yerlere taşımayı sağlar. Ancak bu fiyat listesinin içerisinde çok uzunca bir liste olabilir. Bu binlerce satırdan oluşan bir stok listesinin oluşturmuş olduğu bir fiyat listesi olabilir ve biz dönem sonunda bu fiyatları bir zam yapmak ihtiyacı hissedebiliriz ve yeni bir fiyat listesi oluşturmak da istemiyor olabiliriz. Eğer böyle bir durum ise bizim önerimiz bunun üzerinde direkt güncelleme yapmak yerine eski tarihçenin kaybolmaması için gelip bu fiyat listesinden, örneğin 2020 yaz fiyat listesiydi ve ben 2020 yaz fiyat listesi 2'yi yapmak istiyorum. Zam geldi.
Şu tarihte başlayıp şu tarihte bitecek dedim. 31 09 2020'ye kadar sürecek. Yine bunlara gireceğim. Kopyala dediğimde ekli dosyaları varsa fiyat listesindeki firmaları da ekleyeyim mi seçenekleriyle birlikte ne yaptım? 2'yi oluşturdum. 2, birin aynısı oldu şu anda. Ancak aslında aynısı olmayacak ve ben bunlara belli bir oranda zam yapacağım. İşte böyle bir durumda eski fiyat listesi olduğu gibi kaldı. Kaybetmemiş oldum. Kurumsal hafızam kaldı. İkinci fiyat listesine gittim ve dedim ki liste fiyatlarını belli bir oranla artır. Bu durumda bana soracak hangilerini artırayım? Bunu, bunu ve bunu artır. Yuvarlama basamak sayısı ne olsun? Bu olsun. Para birimlerini de değiştireyim mi? Örneğin burada TL'ler var, dolarlar var. Buradan bir para birimi seçersem hepsinin fiyat para birimi buna dönecek demektir. O nedenle böyle bir ihtiyaç yok ise buna dokunmamayı öneriyoruz. Sonra diyor ki, peki bu fiyat listesinde gördüğüm her şeyimi burada girmiş olduğun oran kadar artırayım. Ben diyebilirim ki hayır, her şeyi değil, kategorisi sadece şu olanları artır. Ya da alt kategorisi sadece şu olanları artır. Haberleşme ve GSM olanları artır. Veya markası sadece şu olanları artır. Modeli şu olanları artır gibi seçenekler ile buradaki girdiğim şeyi, burada da neyi seçtiysem o kritere uyan her şeyin fiyatını %10 artırır. Bu direkt oradaki seçtiğim, örneğin %10 sadece şu gruba zam yap, sonra geri döndüm şu gruba da %12 yap, geri döndüm şu gruba da %20 yap. Ancak neyi artırdı? Hem peşini, hem taksiti, hem kredi kartını, hem de diğer üründeki hepsine %10 yaptı. Ben böyle yapmak istemiyorum. Bir şeyi baz alarak bir kademeyle artırmak istiyorum. Yani peşine %10 yaparken taksite %10 yapmak istemiyorum. Aynı stok kartının içerisinde. O zaman burada geliyorum. Liste fiyatlarını kademeli olarak artır diyorum. Diyor ki kaynağı ne alayım? Kaynağı peşini al. Hedef fiyat tipi ne olsun? Taksit olsun. Artış oranı ne olsun? 2 olsun. Yuvarlama var mı? Para birimini hangi gruptakileri? Hepsini.
Artış oranında 10 olsun. Yine aynı özellik. Bu durumda aslında peşini baz alarak, şu an peşini artırmayacağım. Taksiti peşinin üzerine %10 koyarak artıracağım. Tamam diyorum. Bakın taksitleri gitti. Buna göre değiştirdi. Bu da orada oluşmuş olan bir fiyatı baz alıp diğerlerini onun üzerine belli bir kademe koyarak artırmak demek. Peki ben bu fiyat listelerini artırırken illa oran mı girmeliydim? Hayır. Hem oransal ya da tutarsal anlamda şurada oran değil de tutar deseydim ve peşin fiyatlarına 1000 lira koy deseydim, 100 lira koy deseydim, 1650 ve 1100 değil mi? O zaman şimdi bu 1750 olacak. Bu da 1200 olacak. Gördüğünüz gibi. Aynı şey kademeli artırmada da var. İlla ben oran yapmak zorunda değilim. Kademeli olarak üzerine 3 lira ekle. Yani %3 artır ya da 3 lira ekle diyebilirim. Bu fiyat listesinin oluşturulması, fiyat listesinin değişikliği, yeni fiyat listesi oluşturma ve içerisindeki zamları yapma. Ancak bu fiyat listesini tanımlamış olmak bizim serbest bir vaziyette kullanmamız anlamına gelmiyor. Bu durumda bu fiyat listesini hangi firmaların kullanabileceğini eşleştirmem gerekiyor. Geliyorum. Eğer eşleştirme yapmaz ise otomatik olarak fiyat listesi gelmeyecektir. O zaman geliyorum ben buradan. Diyorum ki firma ekle. Belli bir sektördeki firmayı çağırabilirim. Belli bir şehirdeki firmayı çağırabilirim. Direkt bir firma adıyla arayabilirim. Müşteri ya da satıcı olmasına göre arayabilirim. Ya da anahtar kelimesinde şu geçen firmaları çağır, ben onları bu fiyat listesine ekleyeceğim diyebilirim. Eğer böyle bir eklemeyi yaptıysa CRM firmalar altında bu firmanın kullanmış olduğu geçmiş ve şu an aktif olan fiyat listelerini burada görebilirim. Ve burada bu firma eğer oradan ekleyebildiğim gibi bu firmaya bir fiyat listesi eklemek istiyorsam firma bazında, o zaman buradan gelip ekle diyerek şu fiyat listesini bu firmaya ekle ve geçerli olanı da bu olsun şeklinde de ekleme yapabilirim. Başka nereden fiyat listesi oluşturabiliriz? Daha önce temaslar kısmında konuşmuştuk. Biz bir firmaya bir teklif vermiş olabiliriz.
Bu teklifin içerisinde de bazı ürünlerin birim fiyatlarını anlaşmış olabiliriz. Ve bu anlaşmış olduğumuz fiyatları belli bir süre içinde kullanacak olabiliriz. Bu durumda gidip bu süreçlerin hepsini yeniden yapmak yerine gelip ilgili temasın üzerinden sağ tuş bunu fiyat listesi olarak ekle diyerek adını, başlama bitiş tarihini ve hangi fiyat tipine yazılacağını seçip bu firmaya özel bütün o süreçleri tamamlanmış bir şekilde de fiyat listesi oluşturabiliriz.